Dilden dile evet dolaşan problemler değil bunlar ama E180'e ait, E180'in işte kronik sorunları diye baktığınız zaman, hatta bununla ilgili de takipçilerimizden birine cevap vermiştim, şu anda ezberimde değil. Birkaç tane bu arabanın bilinen problemi var. Sorunsuz bir motor değil bu. Ama motorun haricinde arabanın kendisi bildiğim kadarıyla sorunsuz. Bu paraya da açıkçası alınabilecek en mantıklı arabalardan bir tanesi. Ama tabii kilometre epey yüksek. Şanzıman oldukça ağır kanlı. Motor dediğim gibi yani kasayı işte yani 9.6 saniye çok kötü değil 0 yüzü falan ama tabii bu kasa keşke imkanımız olsa da daha güçlü, bu kasaya daha çok yakışan motorlarla bu arabayı alabilsek. Ya ben arabaya aşığım. Bu segmentteki en sevdiğim otomobillerden bir tanesi. Bunun değişeni var mı? Evet, değişen yok. Boyalar var. Lokal boyalar var. Tamam, yani değişen yok. Pazarlıkla bu araba 1.500 civarına, hatta 1.500'ün de altına indirilebilirse bence alınır.